Selamun aleyküm beyler. İyi bayramlar herkese. Şey gibi oldu. İyi bayramlar Kobra Necdet. <laughs> Ona benzedi giriş. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı bayramlar. Arkadaşlar böyle iki tane efsane. Maşallah bu nedir ya? Abi mala bakın mala. Kalite kalite. Marka marka. Arkadaşlar böyle iki tane çakmaklı, arka tepe şebap, tırnak üstü yok. Maşallah. Kuşlar genç. Dişi erkek gibi duruyor. Garantisi yok. Onu söyleyeyim. Genç kuşlar maşallah. Tepe, paça, fizik, ayak, el, taban. Maşallah maşallah. Abi yaparsa Bursalı Ozan Yılmaz yapar. Ne diyoruz? Açılış serbest, kaldığı yerde gider. Açılış serbest, kaldığı yerde gider. Buradan kuş alamayan hiçbir yerden kuş alamaz beyler. Canlı yayınlarımız YouTube üzerinden her cuma saat yirmi birde. Tansiyon düşür, dikkat edin. Bunlar tansiyon düşürenlerden. Böyle bir şey yok ya. Böyle kaliteli kuşu, böyle eli, ayağı, tabanı, mabanı bu kadar iyi olan hayvanı abi sadece biz açılış serbest mantığıyla veririz. Her zaman diyoruz Türkiye'nin en uygun mezatını yapıyoruz arkadaşlar YouTube üzerinden. Türkiye'nin en uygun mezatını yapıyoruz YouTube üzerinden. Her cuma saat yirmi birde. Bunlar da açılış serbest, kaldığı yerde gider. Yarım saat adama çektir bu kuşlar ya insana. Yok böyle bir şey.